Evet, herkese selamlar. Bitcoin son dakika videosuyla karşınızdayız dostlar. Bitcoin an itibariyle yirmi üç bin yüz seksen üç dolarda yirmi beş bin dolardan gelen düşen trendi altıncı defa test eden bir Bitcoin'le karşı karşıyayız. Henüz e, dört saatlikte oluşan M formasyonun yirmi bir bin sekiz yüz elli bir destek noktasını test etmiş değiliz. Aynı zamanda düşen trendi de kırabilmiş değiliz. yirmi üç bin üç yüz seksen sekiz direnci de kırabilmiş değiliz. Hafta sonu piyasa oldukça sıkışmaya başladı. A B D'den gelen bazı veriler var ki Perşembe günü en kritik veri gelecek. Akşam yirmi sıfır sıfırda canlı yayında beraber bunları tartışacağız ve her gece olduğu gibi arka bahçe yayınında gece üç buçukta bir sonraki gün yükselebilecek altcoin'lerin teknik analizini gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Kanal olarak bir kere daha dile getirmekte fayda var. Yük-, düşen trend kırıldığı takdirde Bitcoin'de beklediğim yirmi beş bin dolar günlük beşinci testi görebilme ihtimalimiz var. Görüşmek üzere, seviliyorsunuz. Hoşça kalın.